Merhaba Bay Nizam. Sizce kadınlara kıyafetlerinde yakışan en güzel renk hangisidir?
Kadınlar, esmer kadınlara beyaz yakışıyor. Beyaz kadınlara siyah yakışıyor benim gördüğüm. Ama her ortamda, her yerde olmaz. Ama bazen mesela kırmızı renk bir kadına yakışır. Gece mavisi yakışır. Efendim, pembe yakışır. Kadının durumuna göre, yani fiziğine, cilt rengine, yüzündeki ifadeye göre değişir.
Evet.
Ama kadınlar çok tatlı varlıklar tabii. Hemen hemen her şey yakışıyor. Akıllı oluyor kadınlar ama kadınların güzel giyinmesi dünyanın büyük bir bölümünde baskı altına alınmış. Güzel giyinen kadına kötü gözle bakıyor insanlar. Saygısız davranıyorlar. Palas giyinen, bakımsız olan kadınlara bir şey demiyorlar. Mesela saçları keçe gibiyse, dudakları kurumuş, gözleri mesela bakımsız, kaşları bakımsız, ayakkabıları bakımsız, böyle salaş dümdüz yürüyorsa ona pek bir şey yapmıyorlar, bir şey demiyorlar. Ama onun dışında bakımlı böyle boylu boslu bir kadın, saçları mesela böyle bakımlı, yüzü güzel düzgün, makyajlı, hafif veya işte belirli miktarda dekolte ise kadınla o genç kıza demediklerini bırakmıyorlar.
Evet.
Dönüp dönüp bakarak münasebetsiz hareketler, bıyık buranlar, ipsiz sapsız konuşanlar ve küstahlık yapanlar, bin bir türlü ahlaksızlık. Çocuklar da yıldıkları için kendilerine bakmaktan vazgeçmiş durumlar genç kızların büyük bölümü. Çok büyük bölümü. Büyük bölümü de kilo almış çocuklar. Yani sıkıntıdan yani, çünkü sevecek kimse yok. Sevilecek bir insan bulamıyor. Yani onun seveceği ve onun da onu seveceği birisini bulamıyor. Bulduğunu zannettiğinde çocuğun başı belaya giriyor. Adam hakaret ediyor, oyun oynuyor, resmini çekiyor, annesine babasına göndermeye kalkıyor. Bin bir türlü ahlaksızlık. Bin bir türlü haysiyetsizlik. Çocuklar korkudan birçoğu adeta deliye dönmüş vaziyette. Hepsinin yani %95'inin de demeyeyim de yani büyük bir bölümünün canı yanmayan yok genç kızlarla konuştuğumda. Hep kötü hatıraları var. Hep yani bir erkek arkadaşı oyun oynamış oluyor. Hep oradan dilleri yanmış oluyor. İsterse gidin bakın konuşun.
Evet.
Yani dili yanmayan, canı yanmayan bir genç kız bulursalar bana getirsinler. Çok nadir.
Güzel giyinip çıkabiliyorlar mı bir sorun. Yok. Adam ya hakaret ediyor, ya münasebetsiz bir laf söylüyor, ya bakışından rahatsız ediyor, ya dedikodu yapıyor. Yani kadınlar bile hakaret edebiliyorlar. Yani kıskanıyor mesela kadın. Kadınlar kadınlardan da çekiniyor, genç kızlar. Genç kızların en çekindiği kızlar bazen genç kızlar oluyor.
Evet.
Yani ne tutkusunu ifade edebiliyor, ne aşkını ifade edebiliyor. Genç kızlarda muazzam bir tutku gücü vardır. Muazzam bir derinlik gücü vardır.
Evet.
Muazzam bir sevme gücü vardır. O çocukların sevgisi, tutkusu, aşkı içinde kalıyor. Hatta bir kısmı, Allah ömürleri uzun etsin, o tutkuyu hiç yaşayamadan ölüp gidiyor. O aşkı hiç yaşayamadan ölüp gidiyor. Çürüyor çocuklar. Yazık günah ya. Yazık günah. O sevgi insanları, o mübarek varlıklar, o tutku denizleri, o aşk ırmakları gibi olan insanlarda hiçbir şey kalmıyor adeta. Onun için toplumun üstündeki bu baskının kalkması gerekiyor. Kadınların üstündeki baskının kalkması gerekiyor. Bütün dünyada. Hemen hemen bütün dünyada. Amerikalı kızlara falan da bakıyorum. Onlar da çoğu dombili. Ellerinde bir elinde gofret, bir elinde dondurma. Artık hayata küsmüş. Erkek arkadaş mesela yakışıklı delikanlıya karşılaşıyor. Homoseksüel çıkıyor. Bodyci mesela aslan gibi delikanlı, o da homoseksüel çıkıyor. Çocuklar delirecek artık yani. Yani mesela konuşuyor veyahut adam küstah manyak çıkıyor. Yahut kavgacı çıkıyor. Ya çocuğun resmini internete koyup yayınlıyor. Başını belaya sokmaya kalkıyor. Güveniyor kızcağız ona. Mesela onun omzuna, kolunu omzuna atmış resim çekiyor. Her yerde yayınlıyor, çocuğu mahcup ediyor. Böyle ahlaksızlar tabii kanun, hukuk bir şeyler yapıyor ama yani sırf ondan kalmaması lazım. Yani toplumun toptan eğitilmesi lazım. Yani kadın sevgisi, genç kızlara karşı sevgi ve saygının en yüksek noktaya çıkarılması lazım.